Bu kişi sizi seviyor mu, istiyor mu gerçekten? Bunu merak ettim. Evet, sizi çok beğeniyor. Ama sizi gerçekten de istiyor mu yani? Duygusal olarak da bir e, çekimi var mı? Evet, değnek kralıyla açılış yaptık. Hem de büyük bir istek var. Merak var bir kere size karşı. Ve kupa şövalyesi çıktı. Kupa sekizlisi, kılıç dörtlüsü, değnek dokuzlusu, zaten direnmese şaşardık. Biraz gelgitli bir enerjide gerçekten. <laughs> Denge çıktı. Dengenin içinde dengesizlik. Bir kere kesinlikle büyük bir çekimi var. Size karşı büyük bir merakı da var. Kupa şövalyesi çıktı burada. Hermes'in kanatları vardır. Şövalyenin hem başında hem ayaklarında kanatlar vardır. Aslında Merkür enerjisi taşır ve iletişim anlamına gelir. İletişime de geçme gibi bir isteği de var yani. Bir adım da gelebilirse. Duygusal bir adımı olabilir bu kişinin. Çünkü yarım kalmışlık var burada. Yani ilişki yarım kalmış. İlişki yarım kaldığı için de zaten acaba nasıl olurdu bundan sonrakine devam etseydik ya da ben bir adım atsaydım, ben bir şey yapsaydım, telafi etseydim nasıl olurdu acaba bu ilişki diyelim. Merak konusu da var. Yarım kalmışlık duygusu da var burada. O yüzden adım atma isteği içerisinde ama şu an için kış uykusunda. Evet, böyle bir isteği var ama biraz daha düşünce halinde. Burada kılıç dörtlüsü çıkmış. Biraz daha bekleme enerjisi devam ediyor. Çünkü direniyor. Bakın. Değnek dokuzlusuyla birlikte şu an alanından dışarıya çıkmıyor. Kendi sınırları içerisinde direnç gösteriyor. Gelip gelmemekle alakalı. Ama dediğim gibi bu direnç çok uzun sürmeyecektir. Çünkü kılıç şövalyesi çıktı en sonunda. Hiç beklemediğiniz, hiç tahmin etmediğiniz bir zamanda bu kişiden size karşı bir atak olacak. Hiç tahmin etmediğiniz bir zamanda, anda. Yani belki o an aklınızda bile değil. Aklınızda bile yani sürekli düşünüyorsunuzdur atıyorum o insanı, o kişiyi. Ayrıyken, küsken ama bir an aklınızdan çıkmıştır bir süre. O beklemediğiniz bir anda çat diye size bir harekette bulunacak. Bir mesaj atabilir. Bir adım, eylemsel bir adım olabilir. Ama şöyle de bir dikkat etmemiz gereken konu var burada. Bu adım biraz tartışmacı bir adım olabilir. Yani fevri bir şekilde bir harekete geçecek sizinle. Altında biraz e, kavga, tartışma barınıyor olabilir bu iletişimin. Bunu da söylemek istiyorum ama sonrasında denge kartı çıktı. Deste altında bir uyum, yine uzlaşma söz konusu olacaktır aranızda diyorum. Aldık, kabul ettik, öyle de olsun. Hoşçakalın.